Arkadaşlar, bugün sizlerle puding yapıyorum. Pudinge ilk puding döktüm. Sonra süt koydum 5 bardak. Şimdi de karıştırıyorum, ocağa yaptım. Arkadaşlar, ben bisküvilerimi buraya koydum. Pasta yapıyorum şimdi de. Ne? Arkadaşlar, şimdi de muzlarımızı doğruyoruz. Böyle böyle. Siz de muzları doğrarken dikkatli olun. Arkadaşlar, şimdi de pudingimizi buna döküyoruz. Çok güzel. Şimdi muzlarımızı da buraya koyacağız. Evet. Muzlarımızı dizdik. Şimdi bisküvilerimizi dizeceğiz. Arkadaşlar, şimdi de bisküvilerimizin üstüne pudingimizden yine döküyoruz. Arkadaşlar, şimdi de çileklerimizi pudingimizin üstüne koyuyorum. Ben kalp şeklinde yapacağım. Harika oluyor. Böyle şöyle alayım ki. Arkadaşlar, çileklerimizi böyle koyuyorum. Şimdi kalanlarımızı.
Evet, çok heyecanlıyım. Ben ilk kez pudingli pasta yapıyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? Bitiyor ve bitti. Görüşürüz. Bakın.
O bitirmiş.